Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bed Wars oynamaya devam ediyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Her zamanki gibi 4 kişi oynayacağız. Şimdi 15 saniye sonra başlıyor. Hop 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 hop. Tankı zor aşağıya. Hop hop. Oraya zıplayacaktım ama süre yetmedi. Tamam. Şimdi şurada hemen kasalım. Dediğim gibi bugün Bed Wars oynayacağız. Amacım kaç olsun? 3 tane oyun kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlkten yine alıyoruz. Gelmeyin lan. Şöyle düz çekersem atlayabilirim. Kardeş bende de gün var. Hayır öleceğim ya. Hala peşimdeler. Lan kıramıyorum, kıramıyorum oğlum. Hop. Öldürdü. Bu sefer abi şey yapacağım. İki tane elmas alıp kapat iki tane elmas alacağım ve makas alacağım. Böylece yünleri daha hızlı kırabilirim. Kılıç da alalım kendimize. Tamam. Bunlar kapatmıyor zaten. Benim eski skinli adamım, eski skinim var adamda. Lan. Sizin ben.
Nasıl da saldırıyorlar ya yatakta gelince. Neyse diğer oyuna başlayalım. Arkadaşlar devam edelim şimdi. Şöyle. Gerçi çıkar mısın? Önceki videoda sorduğumuz soruyu tekrardan soracağız. Tabii ki de Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Dedik. Önceki videoda sorduk mu bilmiyorum. Bakalım yanıtları ne olacak. Var dedi birisi. Başka birisi yazacak mı? Kaldım. Kaldım. <laughs> Sınavdan kaldı. Yok demesi lazım. Elmas. Elmas delisi biz. Minecraft oynayanlar elmas görünce. Kardeş dizsene. Ne bekliyorsun? Hadi dizsene oğlum. Oradan oraya atlarım ben. Elması da alırım kardeşim. Seni mi bekleyeceğiz? Allah Allah. Jeneratör arttıralım. Bir tane de kılıç alalım. <clears throat> Şöyle toplayalım. Kırmızı takım yok edilmiş. Yok edilmiş. Kırmızı takım yok edilmiş. Karşıda mavi takım. Hayır. Aa, bir tane daha etti. Ya! Zıplayamadım ya. Bütün hepsini aldı ya. Aldı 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 aldı. <laughs> Şimdi hepiniz diyorsunuz ki otistik otistik davranma. Nedenmiş o kardeşim? Hepsini de almışlar. Biz neyiz kardeş? Ha, dur. Dur dur ver ver ver.
Şimdi bunlarla makas mı alsam yoksa başka bir şey mi yapsam? Sizce? Makas birmiş. Taş. Taş alabilirdik. O zaman dur şöyle yapalım. Mavi takım etrafını yine kapatmış yatağı. Mavi takıma basıyoruz direkt. Ama kılıç alalım bence. Pola. Kırmızı takım elenmiş. Mavi takım gidiyor. Yes, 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 yes. Mavi takım gidiyor. Hızlı koyabilirsin. Hayır, geldi, geldi, geldi. Geldiler abi. Gördü beni. Allah'ını seversen ya. Hayır ya, hayır ya. Şöyle hızlıca kıralım. Öldüm. Tamam, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Be abla sen en iyisisin. Direkt öldüm zaten. Şimdi bizim yere gelirler. Yolu da patlatmış galiba. Dur şöyle bir zırh alalım hemen kendimize. Oğlum yolu niye kırdınız? Şöyle yün alalım. Şimdi makas alalım. Makas alalım şimdi. Ve sonradan da diklemesine yapıştıralım. Ama dur ya, önce elmas kılıç alalım çünkü herkes almak üzere. Bizim ne farkımız var kardeşim? Şöyle biz de hemen zıplaya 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 hoplaya hoplaya zıplaya gidelim.
Bir tane daha alıp gideceğim abla. Benim sizde sıkıntım yok. Teşekkürler ablam. Abla lütfen vurma, ben gidiyorum. Abla ben gidiyorum. Lütfen vurma abla. Abla en büyük sensin. Kardeş ona sataşma. Güzel güzel takılalım işte. Ne sıkıntınız var sizin ya? Ne sıkıntınız var kardeş? Diklemesine poloya yapıştıralım. Lan kaçsana oğlum, kaçsana. Koşamıyorum, koşamıyorum. Çıldıracağım. Çıldıracağım oğlum. Koşamıyorum. Çıldıracağım. Neyse bir tane daha alabiliriz en azından. Bir tane daha döndürme. İki tane daha döndürme. Ay, beş tane daha döndürmeye lütfen kaçın. Ama daha fazla olalım abi ya. Daha fazla olalım aynen. Aynen daha fazla olalım evet. Bir tane daha alalım. Ne olur ne olmaz. Zırh alırız. Herkes jeneratörü arttıracağım sanarken. Ben zırh alırız. Tekrar alıyorum. Bu sefer olacak bence. Hasar yemiyor. Kaç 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 kaç. Lan geliyorlar.
Lan hayır hayır ya. Tam gelmiştim. İnşallah kırmazlar ha. Birazdan alabilir miyim acaba? Ya ne sıkıntınız var benimle ya? Bir tane alıp hatta iki tane alayım ya, hazır alırız. Yine aynı düşünceden öleceğim var ya. Arkamda mı? Yok değilmiş, tamam. Hayır, şakası. Çıkarsın. Kardeşim geliyorlar. Lan oğlum. Ya. Oh, beleş zümrüt aldım, neyse. Gıdame. Shorts. Shorts. Sü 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 sü. Mavi takımı yok ettik. Bir tane daha kişi gitti zaten. Bir kişi var şu anda. Sü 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 sü.
Tamam artık elmas artık tam güç olmanın zamanı geldi. 20 tane zümrüt, ay artık 27 tane zümrütüm var. Buradan aşağıya düşersem çıldırırım. Tamam sonunda, sonunda Allah'a şükür düşmedim ya. Yine aşağıya düşüyorum aşağı. Ya ekranı ben ta al. Bakın Allah'ın belaları geldi. Biz nasıl? Yeter lan yeter. Oha çok üzüldüm lan. Vay anasını, oha çok üzüldüm lan. Ama niye ölmüş? Sıçtık.
Ayrıca benim gibi bir kolsuzun önünde ya. Dur bari bazı şeyleri açalım. Madenci hızında kazma mesela. Onu açabiliriz. Gerçi gerek kalmadı da. Düşman alarmını açabiliriz. Düşman alarmı. Bu riski alamam. Kazanmak zorunda. Güzel oldu. Vay anasını vay. Bak bana atmaya çalışıyor. Nasıl da bana atmaya çalışıyor gördünüz. Anında sağlıkı açmak için. Şimşek çaktırıyorlar bize, bak nasıl da yapıyorlar. Gördünüz. Anında sağlık açalım bence. Hiçbir şey. Valkür kanatlarının süresi bitebilir o yüzden. Süre derken şey var. Şöyle bir şey var arkadaşlar şimdi. %0 oluştuğunda artık Valkür kanatlarını kullanamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın %79 oldu. %0'a inerse o 79 işte. İnelim ben. Daha hızlı indi. Olmadığımız yok artık, tamam. Şimdi hayatının şokunu yaşayacak.
Aa, vurdu. Ya ata ata bütün zehri bana atıyorlar ya. Üf. Yine yenildim. Baş. Abi bu videoda hiç kazanamayacağız gibi. Biraz da son maçımız çünkü. Video bayağı uzadı. Şu Dream bize gelse keşke ya. Bütün Dream'ler çok iyi oynuyor arkadaşlar. Dream kıyafetliler Bedwars çok iyi oynuyor. Bu arada Koyun Adası devam edecek. Bir aradır video atmıyorum çünkü Sarıhan'ın annesi galiba şeye gitmiş. Tatile gitmiş. Sarıhan da onunla gideceğim falan dedi. O yüzden bir süredir atamıyorum. Tatil nereye gittiyse artık tatile falan gitti dedi bana. Hem de tatil kalmadı ki oğlum. Sonbahara bekleyeceğiz yani. Dream o takıma gitmiş. Biz direkt abi ortaya dizelim bence. Kardeş bu ne Allah'ını seviyorsan, az önce mavi takım bu yüzden elendi. Ulan beleş şunu toplayak. Oradan oraya atlayamam. Bizim adam geldi neyse. Buradan buraya atlarım ama. Lan senin ben Niki. Niki. Niki'ymiş. Olana bak.
Birazdan oyun alanına dönmeniz gerekecek. Sınırı aşacaklar. <laughs> Onlar ne kadar yüksek ki en yüksek yarışması yapıyorlar şu anda. Ben de burada elmas, ay zümrüt topluyorum. Elmas kılıcımız hayırlı olsun. Hayır. Yeşil geliyor. Bak nasıl da duruyor. Abi lütfen bana bir şey yapma ya. Öldüm. Ver dur zümrütleri kaptırma. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bugün bütün maçlarımızda yenildik.